Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkını yeni bölüm dizimizde bizlere neler bekliyor? Yeni bölümde Seyran, Pelin ile Ferit'in ilişkisini Halis Aya anlatacaktır. Sertel artık bela olmaktan vazgeçse de dayısı yediği tokatın intikamını alacaktır. İfakat ile Orhan arasındaki ilişki Defne tarafından öğrenilecektir. Abidin Suna ilişkisinin ise yakın zamanda başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Seyran Efe ile yaptığı anlaşmadan babasının tavsiyesi üzerine vazgeçecektir. Videomu beğenmeyi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.